Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde uzunlukları ölçme, kazanım değerlendirme çalışması yapacağız. Yani uzunluklarla ilgili soru çözümleri yapacağız. Soruları çözerken ben soruyu okuduktan sonra videoyu durdurup siz çözebilirsiniz. Ardından benim çözümümle kendi çözümlerinizi karşılaştırabilirsiniz. Videonun sonunda videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza linkimizi paylaşmayı unutmayınız. Bildirim zilinde de tümün kısmını açarsanız daha sonra yüklediğim videolarda ilk siz haberdar olabilirsiniz ve yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. İyi dersler diliyorum. Dersimize başlayabiliriz. Evet. Aşağıdaki sorular örnek çözümlerine uygun olarak yanıtlayınız diyor. Örneğimiz neymiş? 3 metre 300 santimetreye eşitmiş. Bize değişik uzunluklar vermiş. Kaç santimetreye karşılık geldiğini soruyor. Neydi sevgili öğrenciler? 1 metrenin karşılığı 100 santimetreydi. Eğer bunu bilirsek diğerlerini çok rahat yapabiliriz. 1 metre 100 santimetre ise 8 metre 800 santimetredir. Hemen yanına 2 sıfır ekliyoruz. 2 sıfır eklediğimizde sonucu bulabiliriz. 4 metre ne yapıyoruz? Yanına 2 sıfır ekliyoruz. 400 santimetre. 1 metre 2 sıfır ekleyelim. 100 santimetre. 7 metre ne yapıyoruz? Yanına 2 sıfır ekliyoruz. 700 santimetre. 5 metre yanına 2 sıfır ekledik. 500 santimetre. 2 metre 200 santimetreye eşittir. 9 metrede 900 santimetreye eşittir. Yine örneğe uygun çözüm yapacağız. 124 santimetre eşittir. 1 metre 24 santimetre varmış. Peki bunu nasıl buluyoruz? 100 santimetre 1 metre eşit olduğu için uzunluktan 100 santimetreye çıkarıp karşılığını buluyoruz. Yani zaten şu 100, baştaki 100 bunlar 1 metreye eşittir. 100. Bir tanesini örnekle yapalım. 163'ten 100'ü çıkarıyoruz. Eşittir 63. Yani bu ne demek?
Eşittir 1 metre 63 santimetre eşittir demektir. Biz bunu diğer örneklerde yapmayalım. Baştaki 100 1 metre eşit olduğu için bunları 1 metre diye alıyoruz. Yandaki küsuratları ise santimetre olarak alıyoruz. Evet. 195 santimetre 1 metre 95 santimetre eşittir. 175 santimetre 1 metre 75 santimetre eşittir. 185 santimetre 1 metre 85 santimetreye eşittir. 130 santimetre 1 metre 30 santimetreye eşittir diyebiliriz. 150 santimetre ise 1 metre 50 santimetreye eşittir. 110 santimetre 1 metre 10 santimetreye eşittir diyebiliriz. Bir sonraki örneğimize geçelim. Aşağıdaki eşitliklerde boşlukları örneğe uygun olarak tamamlayınız diyor. 1 metre 30 santimetreyi santimetre cinsinden istiyor. Neydi sevgili öğrenciler? 1 metre 100 santimde üstüne 30 daha eklediğimizde 130 santimetre. Yani bunun açılımını yapıyorum. 1 metre 100 santimetreye artı 30 santimetre daha var. Eşittir. Nedir? 130 santimetredir. Yani 1 metre 100 santimetre olarak alırsak 140, 150, 115, 160, 185, 120, 180 santimetre diye yazabiliriz. Evet, 1 metre 40 santimetre, 140 santimetre, 1 metre 50 santimetre, 150 santimetre, 1 metre 15 santimetre, 115 santimetreye eşittir. 1 metre 60 santimetre, 160 santimetreye eşittir. 1 metre 85 santimetre, 185 santimetreye eşittir. 1 metre 20 santimetre, 120 santimetreye eşittir. 1 metre 80 santimetre de 180 santimetreye eşittir diyebiliriz. Evet. Devam ediyoruz örneklerimize. Standart olmayan ölçme birimleri kişiden kişiye göre değişir. Uzunluk ölçme birimleridir. Yan tarafa 3 tane standart olmayan ölçme birimi yazalım. Hatırladınız mı sevgili öğrenciler? Neydi standart olmayan ölçme birimleri? Adım, kulaç, karış, parmak, başka? Bunun gibi 3 tane yazalım. Adım, karış, kulaç gibi 3 örnek yazalım. Aşağıdaki ölçümlerden hangisi standart olmayan bir ölçüm aracıyla yapılmıştır? Sınıfımızın uzunluğu 10 adımdır diyor. Evet, birimlerini yazalım. Burada adımla ölçülmüş. B odamın uzunluğu 2 metredir. Metre ile ölçülmüş. C sınıf dolabımızın uzunluğu 1 metredir. Bu da metre ile ölçülmüş. Bakın burada metre ve ikisinde de metre var. Bu standart bir ölçüm aracıdır. Ama adım standart bir ölçüm aracı değildir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi standart ölçme birimlerinden biri değildir? Standart. Metre standart bir ölçme aracıdır. Santimetre metreden küçük bir ölçme aracıdır. Bu da standart bir ölçme aracıdır. Ama kulaç bir standart ölçme aracı değildir. Evet. Yukarıdaki kalemin uzunluğu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Cetvel üzerine kalem konmuş ve bir ölçüm yapılmış. Kalemin uzunluğu 5 santimetredir. B. Kalemin uzunluğu 4 santimetredir. C. Kalemin uzunluğu 6 santimetredir. 6 santimetreden kısadır. Ölçelim. 1, 2, 3, 4, 5. Kalemin uzunluğu, resim biraz kaydığı için sevgili öğrenciler şuraya dikkat et. Şuradan başlıyoruz. 5 santimetreymiş. Yani bu doğrudur. 4 santimetreden kısadır diyemeyiz ama 6 santimetreden kısadır diyebiliriz ama cevap B seçeneğidir. Yani kalem 5 santimetredir. 5 de 6'dan kısa olduğu için C seçeneği de doğru çıkıyor. Diğer bir sorumuza geçelim. Yukarıdaki farenin peynire ulaşabilmesi için kaç santimetre daha gitmesi gerekir? A3, B7, C4. Bakalım kaç gitmesi gerekiyor? 1, 2, 3, 4 santimetre daha giderse peynire ulaşabilir. Evet. Aşağıdakilerden hangisi cetvel ile ölçülebilir? Kamyonun boyunu, kitabın boyunu, ağacın boyunu. Cetvelle ne ölçebiliriz sevgili öğrenciler? 1 metreden kısa nesneleri ölçebiliriz. Kamyon çok büyük olamaz. Ağaç çok büyük olamaz ama kitabı ne yapabiliriz? Ölçebiliriz. Kemal'in kalemi 17 santimetredir. Ayşe'nin kalemi ise 12 santimetredir. Kemal'in kalemi Ayşe'nin kaleminden kaç santimetre uzundur? Ne yapıyoruz? Çıkarma yapıyoruz. 17'den 12'yi çıkarıyoruz.
5 santimetre uzundur diyebiliriz. Aşağıdaki uzunluklar cetvelinizle ölçüp sonucu yanına yazınız diyor. Hemen ölçelim. Evet, cetvelimizde ölçerken sevgili öğrenciler sıfırdan başlıyoruz. Evet, sıfırdan başlayarak ölçüyoruz. Bakın sıfırı başlangıç noktasına koyuyoruz. Bitiş noktasına bakıyoruz. Bu 7 santimetre. Bunu ölçelim. Sıfırla başlıyoruz. 4'te bitiyor. Bu 4 santimetre. Sıfırdan bu noktadan başlıyoruz. Bittiği noktaya bakıyoruz. 5 santimetre. Evet. Sıfırdan bittiği noktaya kadar bu da 2 santimetre bir uzunluğa sahiptir diyebiliriz. Yağmurun çiçeğinin boyu 25 santimetredir. Çiçek 5 santimetre daha uzarsa boyu ne kadar olur? Evet. A 25, B 20, C 30. 25 santimetreymiş zaten. 5 daha uzarsa boyu artmış olur. 5, 5 daha 10, 1 elde. 2, 1 daha, bir de elde 3. 30 santimetre olur diyoruz ve çözümümüzü de buluyoruz. Bugünkü konumuz bu kadar sevgili öğrenciler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.